Herkese bu arada iyi akşamlar diliyorum. Kusura bakmayın, böyle az önce karın boşluğuma düştüm. Nefes almakta biraz zorlanıyorum. Diyeceğim bu akşam çok güzel bir maç oldu. Bizimkiler bu akşam kötüydü. İstediğimiz oyunu sergileyemedik. Uzun bir haftanın dinlenmesiyle hani bir sürekli iki güne bir haftada iki maç yapardık. Bu sefer haftayı boş geçirdik. Arkadaşlar da sağ olsun yeni takımlar, yeni kurmuşlar. Çok iyiler, çok iyi kapandılar. Biraz tatlı sert geçti ama haklarını helal etsinler. Çok da güzel top oynadılar. Gençler hızlı oynuyorlar. Biz de elimizden geldikçe tecrübemizle kazandık. İnşallah daha da iyi oluruz. DAĞTAŞ 1 bir yanda, DAĞTAŞ 2 bir yanda olsun. İki takımımız da dün bir galibiyet aldık, bugün bir galibiyet aldık. Mutluyuz, evimize mutlu gideceğiz. Yarın inşallah takım arkadaşlarımızla güzel bir gün, bir hava geçireceğiz. İnşallah bu havamızda takıma daha da iyi yerlere gelir. Daha da iyi yerlerde otururuz inşallah. Diyeceklerim bu kadar. Her iki takıma da tebrik ediyorum.
Selman.
Karşı takıma da başarılar diliyorum. Kazanmasını bildik, arzuluyduk. Diyeceklerim bu kadar. Bu galibiyeti de dostlarıma, arkadaşlarıma, Mersin'deki arkadaşıma armağan ediyorum. DAĞTAŞ ailesine de sponsorluğuna da katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Herkese buradan iyi akşamlar diliyorum.
Biz de iyi akşamlar dileriz.
Söz Kaptan Selman'da.
Teşekkür ederim.
Buyurun Selman Bey.
Sağ olasın. Herkese iyi akşamlar diyorum. Çok güzel bir akşamdı. Güzel bir maç oldu. Rakibin ayaklarına sağlık diyorum. Kaptan Aziz'e ve diğer arkadaşlarıma, Emir'e, Özkan'a, Şiar'a, Doğan'a, Eser'e. Bugün gerçekten çok güzel oldu. İyi bir maç geçti. Galibiyete gelecek olursak kimlere armağan edeyim? Önce eşime, Van'daki olan akrabalarıma, biricik Eda'ma armağan ediyorum. Galibiyeti bütün herkese armağan ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.